Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz ve bugün Skyblock'un 5. bölümündeyiz. Sanırım 5. bölümü. Yani <laughs> başlangıçta direkt aşağı düşüyor. Açıyorum game mode alırım eşyaları da. Lan <laughs> lan. Bilmiyorum siz güldünüz mü ama ben gerçekten <laughs> çok güldüm. Lan oğlum baltam nerede benim? Gerçekten komikti arkadaşlar. Siz güldünüz mü gerçekten bilmiyorum ama ben <laughs> gerçekten yani. Neyse arkadaşlar, başlangıcı bir daha yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz ve bugün Skyblock'un 5. bölümündeyiz. Woo! Her neyse. İşte az önce <laughs> komiklik krizini gördünüz. Uh-oh. Ha, doğru, single player command. Aa, bonus. İçinde ışık. Gerçekten komikmiş. Bu videonun adına ne koyacağımı buldum arkadaşlar. Bye bye. Yani gerçekten komik bir şeydi. Bye bye. Bir sonraki komiklik krizi videosunda görüşürüz.